2, 3, 4, 5. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün annemle daha oynayacağız.
Kart.
Bu araba.
Haydi anlat.
Anne ben arabaya biniyorum.
Evet.
Annem babamla Ameliya'ya gidiyor.
<laughs> Biz Haydi Anlat oyunu oynayacağız şimdi arkadaşlar. Ben buradaki kelimeleri anlatmaya çalışacağım.
Aa, anne.
Ayşe de bilmeye çalışacak, değil mi? Şimdi Ayşe'cim, bunu sen çok seviyorsun. Böyle köpük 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 var orada. Sonra ördek var, su var. Burası neresi olabilir? Ne olabilir bu?
Beşte.
Ne olabilir? Ne olabilir?
Avuç.
Havuz değil, köpükler var diyoruz. Şampuan döküyoruz.
Bebe.
Şampuan döküyoruz. Nerede döküyoruz biz şampuanı?
Bana da.
Tamam, ne yapıyoruz banyoda biz? Şampuan döküp.
Fıçı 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 fıçı.
Evet, yıkanıyoruz değil mi? Doğru bildi.
Fıçı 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 fıçı.
Şimdi
Elime ver.
biz
Bebeği, ay bebeği elime mi?
hayır hayır, ben anlatmaya çalışacağım sana.
Ay ya.
Bir dakika.
Anne ay ben.
Tamam, o zaman sen bildiklerini tut böyle elinde. Ama kartları kırmıyoruz, tamam mı?
Ama bu yok.
Şimdi biz tabakları yemek yemeden
Çok yok. Anne bu çok yumuşak.
diğer oyunumuza geçebilir miyiz? Başka karta.
Geç.
Biz yemek tabaklarımızı nereye koyuyoruz?
Masaya.
Aferin, bunu da bildin hemen. Evet.
Muşta.
Biz şimdi hava soğuk olunca...
Bak bir daha bir daha.
Evet.
Bak ne? Bir dakika. Ben bir şey söyleyeceğim. Bunu bir tane ev yapacağım.
Tamam. Ben de o sırada sana anlatayım, sen de bilmeye çalış, tamam mı? Şimdi hava soğuk olduğu zaman biz ellerimize bir şey takıyoruz.
Şimdi bu
Bu neydi?
eldiven.
Evet, eldiveni de bildi. Bunu da sana veriyorum.
Buraya bacağıma bak. Bacağıma bak anne.
Şimdi Ayşe'cim, akşam olduğunda gökyüzünde ne çıkıyor?
Siyah dedi.
Ne dedi?
Siyah.
Ziya dede mi? Ne çıkıyor? Düşün bakalım.
Bir dedi.
<laughs> Büyük dede çıkıyor. Ama bunun bir ismi var anneciğim. Yuvarlak böyle daire şeklinde. Neydi o? Neydi? Düşün bakalım.
Bulamadın. Hadi düşün birazcık daha. Neydi bu?
O dede.
Uğur dede, Ziya dede, <laughs> hepsini saydın. Ay dede anneciğim, ay.
A dede.
Evet. Şimdi.
Anne ne yaptım ben? Yaptım.
Evet, bu anlatacağım bir meslek Ayşe'cim. Bu meslekte boğazlarında böyle steteskopla gezen, iğnesi olan sence kimler var?
Doktor.
Aferin sana, doktordu.
İncile.
Bunu da bildin.
Doktor inci.
Peki bir şey daha soracağım sana. Biz yazın böyle bir yere gitmiştik. Çok güzeldi. Orada güneş vardı, kum vardı, mayolarımızı giymiştik. Nereye gitmiştik?
Avuca.
Emin misin? Havuza değil, başka bir şey daha gitmiştik. Neydi o? Neydi? Düşün bakalım. Düşün bakalım. Nereye gitmiştik?
Ave.
Hayır. Başka bir yer. Mete de gelmişti bizimle birlikte. Neydi bu?
Ba.
Ne?
Çayınca.
Hayır anneciğim. Mayolarımızı giymiştik. Kumlarla oynamıştık. Burası neresi?
Avuç.
Havuz değil. Başka bir tane daha.
Avucu nerede? Avucu nerede benim? Deniz.
Evet. Kopya verdim bu sefer. Ayşe, bir yerde yangın çıktığında, ateş çıktığında bunları kim söndürür?
Bunu İbeyeci.
Aferin sana, bunu da bildin. Peki.
Ben İbeyeci, ben yankıcını söndüreyim.
Söndürebilir misin? İtfaiyeci mi olacaksın sen?
Evet.
Ayşe'nin çok sevdiği mesleklerden biri.
Ama İbeyeci dostumu al.
Efendim?
İbeyeci dostumu al.
İtfaiyeci kostümü alırım. Tabii ki alırım sana.
Anne ben sana da ben de alayım mı?
Şimdi bir şey... Ne alacaksın? Bana ne almak istiyorsun?
Yanlık düştü mü?
Yangın kostümü mü? <laughs> Tamam, al bana da itfaiyeci kostümü.
Sana da alayım mı?
Şimdiki anlat... Dinler misin? Şimdiki anlatacağım... Hayır bak şimdi. Şimdiki anlatacağım da bir meslek.
Bebe. Bebe bebe.
Biz dişimiz ağrıdığı zaman bir yere gidiyoruz. Neresi burası?
Dog.
Ne doktoruna gidiyoruz?
Yaş. Doktora.
Hayır, dişimiz ağrıdığı zaman nereye gidiyoruz?
Yücele.
<laughs> Yücel amcaya gidiyoruz. Yani Yücel amca neci?
Doktor.
Ne doktoru?
Ne?
Diş doktor.
Evet, dişçi. Bunu da bildin. Koy bakalım. Peki.
Şunu diyeceğim ben.
Yemek yapan kişiler kimlerdir Ayşeci?
Şunu diyeceğim anne.
Sana anlatacağım kişi şimdi böyle güzel güzel yemekler yapıyor. Bunlar kimler?
Çocuklar.
Çocuklar, evet, çocuklar çok güzel yemekler yaparlar ama bu bir meslek. Kimler güzel yemekler yapar?
Anneler.
<laughs> Anneler de yapar ama bu bir meslek anneciğim. Bakar mısın? Aşçı, bilemedin. Aa, şimdi bir şey anlatacağım.
Burada bir şey var.
Evet anneciğim, tişörtün rahatsız ediyor seni. Bir şey söyleyeceğim. Sen üzüldüğün zaman ne yapıyorsun?
Anne!
Ne yapıyorsun?
Elim dolaba tıkıştı.
Elin dolabı sıkıştığında ne yapmıştın sen?
Doktora gitmiştim.
Hayır. Ne yapmıştın?
Mama yemiştim.
Hayır. Böyle gözlerimizle alakalı bir şey. Ne yapıyoruz üzüldüğümüz zaman? Ne yapıyoruz anneciğim?
Dişim çıktı.
Hayır, dişin çıktığında, canın acıdığında ne yapıyorsun sen?
Aliya.
Evet, ağlıyorsun. Bunu da bildin. Şimdi sana bir şey...
Anne,
Sen en çok nereye gitmek istiyorsun Ayşe?
ama bakka.
Hayır. Park dışında bir yere daha gitmeyi çok istiyorsun. Burası neresi? Okula gitmek istiyorsun değil mi? Okulda kimler var?
Öğrenci be.
Öğrenci var. Başka kimler var?
Öğretmen.
Evet, doğru bildin. Öğretmen. Peki Ayşe'cim, biz denize gittiğimiz zaman orada ne yapacağız?
Çup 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 ol.
Ona ne deniliyor? Ne yapıyorsun öyle?
Balık mı?
Hayır. Ne deniliyor? Kolluklarımızı takıp ne yapacağız biz?
Çiçek.
Evet. Gel buraya gel. Daha birkaç sorum daha var. Yüzmekti. Bu da doğru bildi. Evet. Gel bakalım anneciğim.
Anne, neden buradan doğdun onları?
Onları da alıyorum. Sen gel buraya, parça parça anlatıyorum anneciğim. Evet.
Ne yaptın bak anne.
Bir şey soracağım. Biz süt içmeyi çok seviyoruz değil mi? Sütleri hangi hayvanlardan alırız?
Buradan.
Neden?
Hayır. Süt.
Kimler mö der? Hangi hayvanlar?
İnekler.
Evet, bravo. Bunu da bildin.
İnekler süt içer.
Evet.
İnekler süt içer değil mi?
Evet anneciğim.
Bak süt burada. Bu.
İnekler süt içmez anneciğim. İnekler bize süt verir, biz içeriz sütleri.
Hayır.
İnekler saman yer, ot yerler. Bir de su içerler.
Süt içer. Ekmek yer.
İnekler. Bunları insanlar yapar.
Bu ne?
Peki, bir soru daha.
Anne bu ne, bu ne?
Ne o?
Ekmek.
Peynir.
Beni.
Sütlerden peynir.
Böyle beni çok sever değil mi?
Öyle mi? Bilmiyordum ben bunu. Peki Ayşe'cim, biz...
Ne yapacağım burada?
Merhaba Mö, nasılsın?
İyi.
<laughs> Ben de iyiyim.
<laughs>
Peki bir şey daha soracağım. Bizim ayaklarımız üşüdüğünde biz bir şey giyiyoruz ayaklarımıza. Ne giyiyoruz?
Joya.
Evet, bunu da bildin.
Hayır, böyle bir tane ev yapalım mı şöyle?
Peki. Peki bir şey de soracağım.
Şöyle bir tane ev yapalım mı?
Biz dişlerimizi fırçalıyoruz. Pijamalarımızı giyiyoruz. Yastığımızı alıyoruz. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Deneyeceğim.
Dişlerimizi fırçalıyoruz. Pijamalarımızı giyiyoruz. Yastığımızı alıp nereye gidiyoruz? Bir söyler misin? Nereye gidiyoruz?
Doktora.
Hayır. Ne yapmaya gidiyoruz?
Piş diye.
Evet, uyumaya gidiyoruz. Şimdi anlatacağım bir hayvan. Ve sen bu hayvanı...
Anne bana açsana.
Pijama mı? <laughs> Tamam, alırım.
Bunu al bence.
Tamam.
Bunu da al bence.
Tamam, senin de çok güzel pijama.
Onu da al.
Tamam.
Böyle de al.
Yastık da alayım. Şimdi
Oldu oldu.
örtü de alayım, tamam. Şimdi sana bir hayvan daha anlatıyorum. Bu hayvan havuçları çok seviyor. Sence hangi hayvan olabilir bu? Havuç yemeyi çok seven bir hayvan.
Tavşan.
Evet, tavşan.
Ben tavşanım.
Zıpla bakalım. Zıpla. Evet, tavşan gibi. Evet, şimdi otur, başka bir tane daha anlatıyorum.
<laughs> Dedim. Ben havuç çok severim.
Şimdi anlatacağım. Evet, benim kızım da havucu çok seviyor. Şimdi anlatacağım.
Ben tavşanım. Ben havuç çok severim. Ben tavşan değilim. Dedim bir tane açayım.
Bir tane kız, bir tane Ayşe. Şimdi anlatacağım şey emziği çok seven biri. Kim olabilir bu?
Bebe.
Evet, hemen buldun. Ay yavaş. Merhaba bebek. Can Feda, senin adın ne?
Benim dede bebek.
Evet.
Merhaba.
Bay bay bebek. Şimdi ben başka bir tane meyve anlatacağım sana. Bu meyvenin rengi sarı. Sarı bir meyve. Birazcık uzun bir meyve. Ne olabilir sence bu?
Muz. Ben muzu çok severim.
Evet. Evet, muzu da çok sever Ayşecik. Şimdi
Hayır, cicim çok severdi.
kızım çok sever benim muzu. Ama kartlarımızı kırmıyoruz. Şimdi anlatacağım bir tane hayvan.
Mumlar, hayır, hayır. Mumlar muzu çok sever değil mi?
Evet, maymunlar muzu çok sever anneciğim. Sana şimdi bir tane hayvan daha anlatıyorum. Bu hayvanın bıyıkları var. İki tane kulağı, bir tane de kuyruğu var. Ne olabilir sence?
Bebek.
Hayır. Onun arkadaşı bir tane. Neydi?
Baba.
Hayır. Sesini çıkarayım mı?
Miyav.
Ne bunun adı?
Miyav.
Miyav'ın adı ne?
Dede.
Evet.
Baba.